Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaselerde pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz enfes bir güllaç tarifiyle geldim. Evet, buyurun tarife hemen geçelim. İlk etapta sütlü şerbeti hazırlamakla başlıyoruz. sekiz su bardağı sütü tencereme boşalttım. Hemen arkasından bir buçuk, bir buçuk su bardağı şekeri ekliyorum. Ve iki paket vanilya ekliyorum. Şöyle bir iki tur karıştırıp ocağın üstüne alıyorum sütü. Hafif parmağımızı yakacak şekilde sütü ısıtıyoruz. Sütü kaynama noktasına kesinlikle getirmeyin. Güllaçlarımız erir. Eğer ki çok da ılıtırsanız güllaçlar ıslanmayacak ve kuru kalacaktır. Süt ısındı. Güllaç yapraklarını küçük parçalar halinde kırdım. Şimdi artık kaselere alabilirim. Güllaç yapraklarını süte batırıyorum ve kaseye yerleştiriyorum. Şöyle ortalama dört beş yaprak gibi kasenin altına güllaçları yerleştiriyorum. Arkasından biraz süt eklemeyi de ihmal etmiyoruz. Güllaç sütü çok sevdiği için çabuk çeker ve güllaçlarımız kurur. Şöyle kenarlara sürekli süt döküyoruz. Yeteri kadar koyduktan sonra arasına ceviz koyuyorum. Cevizleri iri iri doğradım. Ağzımıza böyle daha güzel gelsin diye, diş diş olsun. Lezzetini daha güzel alalım. Cevizleri koyduktan sonra tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Güllaçları süte batırıyorum ve cevizlerin üstüne koyuyorum. Çok fazla doldurmayalım ki güllaçlar sütü çektikçe şişecektir. Birazcık boşluk bırakarak güllaçlarımızı eklemeye devam edelim.
Şöyle boşluk kalacak şekilde yaptım ve kenarlarına şöyle akıtarak tekrardan süt gezdiriyorum bir kaşık yardımıyla. Üstleri kurumasın. Böylelikle kasenin bir tanesini tamamlamış oldum. Diğer kaselere de aynı işlemleri, aynı işlemleri yapalım. Biraz beklettikten sonra ayırmış olduğumuz sütten biraz üzerlerine ilave edelim. Üzerlerinin kuru kalmaması için. Birkaç saat beklettikten sonra üzerlerinin süslemesini yapabiliriz. Güllaçları dinlendirdim biraz. Sütünü çektiler ve arkasından süslemesini yaptım. Ve artık servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.